Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar. Barış Yayınlarından şöyle güzel bir yorum sorusu seçtim. Uğraşabilirsiniz, güzel bir soru. Eğer uğraştıysanız ben çözüme geçiyorum. Şimdi soruda demiş ki f tanım kümesi A, görüntü kümesi R olmak üzere fx 3x kare artı 11x artı 1 fonksiyonu tanımlı olduğu aralıkta birebirdir. Buna göre A tanım kümelerinden hangileri f fonksiyonunun tanım kümesi olabilir demiş. Şimdi burada önemli olan olay arkadaşlar birebirliğin tanımı. Şimdi şuraya bir analitik düzlem çizelim şöyle. Birebirliğin olayı neydi arkadaşlar? Tanım kümesindeki aldığımız x'ler, atıyorum şuradan bir x1 değeri y1'e gidiyorsa bu x1 dışındaki alacağımız farklı bir x2 değeri mesela bu y1'e gidemezdi. Yani her x değeri farklı bir y değerine gidecek. Atıyorum bu x2 ise nereye gidecek? Şuraya gidecek. Başka bir x değeri aldık. O nereye gidecek? Buraya gidecek. Eğer iki tane x değeri aynı yere gidiyorsa o birebir olmuyordu. Birebirliğin olayı bu. Şimdi gerçek fonksiyonlarda gösterirsek şöyle ne olsun mesela y eşittir x fonksiyonu olsun. Y eşittir x. Bu fonksiyon birebir. Neden? Çünkü alacağımız her x değeri farklı bir y'ye gidiyor. Böyle böyle. Sonra bunun testi nasıl yapıyorduk? Böyle yatay doğru çiziyorduk. Eğer çizeceğimiz yatay doğru fonksiyonu tek noktada kesiyorsa o birebirdi. Ama çizeceğimiz her yatay doğru için. Yani burada istediğiniz kadar çizin, her seferinde bir noktada kesiyor. O yüzden bu fonksiyon birebir. Bir de olmayan örnek göstereyim şöyle. Tekrardan çizelim. Onda ne var? Mesela parabol var. Bunda yatay ekseni çizersek, böyle yatay bir doğru çizersek iki noktada kesiyor. Ne oluyor yani? Bu birebir değil. Onun mantığı nereden geliyor işte? Şu apsis değeri x1 olsun. Şu x2 olsun. X1 de y1'e gidiyor. X2 de y1'e gidiyor. O yüzden birebir olmuyor. Olay bu. Şimdi bunu soruya uyarlayacağız. Ne demiş? Şöyle bir parabolümüz var. Bu fonksiyon tanımlı olduğu aralıkta birebir. Bunlar da tanım kümeleri vermiş. Hangisi bu fonksiyonun tanım kümesi olabilir diyor. Grafiği çizersek arkadaşlar daha rahat yorumlarız. Şöyle çizelim grafiği. Ne demiş? Y'yi 1'de kesiyor. Y ekseni 1'de kesiyor. Şurası 1. Tepe noktasının apsisi neresi? Eksi b bölü 2a'dan eksi 11 bölü 6. Bu ne oluyor? 1, eksi 1,8 gibi bir şey oluyor. Hatta bölersek şöyle. 1 kere 6 5. Virgül attık. 8 oluyor. 1,8'li bir şey. Ama eksi. Şuraya eksi 1,8 diyelim.
1,8 koyduğumuzda ne geliyor ona da bakalım. Yani tepe noktasının ordinatı eksi tarafta mı artı tarafta mı ona bakacağız. Koyalım 1,8. 3 çarpı 1,8'in karesi ne olacak? 18 çarpı 18'den 8 kere 8 64, elde var 6, 14, 8, 1, 324. Yani 3,24 olacak. Artı 11 çarpı eksi 1,8 artı 1. Gerçi buradan zaten negatif geliyormuş. Nerede olduğunun önemi yok. Şu taraf negatif bir yerde kesecek. Yani grafiğimiz tahmini şöyle bir şey olacak. Burada önemli olan apsis değeri, ordinat değil. Şimdi bunun birebir olması için ne olması lazım? Grafiğin ya şöyle olması lazım ya da böyle olması lazım. Neden? Çünkü her yatay şeyi çizdiğimizde tek noktada kesiyor. Eğer şöyle olursa iki noktada keser, birebir olmaz. Yani dediğim gibi ya şöyle olacak ya da böyle olacak. Şimdi şurayı silelim. Burada ne demiş? Tanım kümesi. Eksi 2'den sonsuza. Eksi 2 neresi? Şurası buradan sonsuza doğru diyor. Eğer bunu çizersek arkadaşlar grafik nasıl olacak? Şurası eksi 2 ya. Şuradan itibaren alacaksınız. Yani şöyle bir şey. Bu birebir mi peki? Hayır. Şunu çizdiğimizde iki noktada kesiyor. Birebir değil. Yani A gitti. Birinci şey gitti. Diğerine bakarsak şöyle ne demiş? Eksi sonsuzdan eksi 4'e. Şimdi şurası neresi? Eksi 4. Şurası neresi? Eksi sonsuz. Grafik nasıl olacak peki? Şurada eksi 4'ten itibaren alacağız. Şöyle bir şey olacak. Bu birebir mi? Evet, birebir. Çünkü tek, tek noktada kesiyor. Son olarak üçüncüye bakarsak ne demiş? Eksi 10'dan eksi 3'e kadar. Eksi 10 neresi? Şuralarda bir yer. Eksi 3 neresi? Bunun solunda. Yani tahmini nasıl bir şey? O da şöyle bir şey. O yüzden bu da birebir. 2, 3. Yani cevabımız ne oldu? E şıkkı.